The trigger.
Maybe you should pull the fucking trigger.
Pull the trigger. Ain't nobody gonna do it for you. Pull the trigger.
Takımdan önce geldim lan buraya. Ama Jax de iyi dönüyormuş ha. Ben hiç denememiştim golemi böyle Jax'le. Jax'i bir de çok hızlı almasının yanı sıra bana da çok kaybetmiyor abi, baksana. Jax'le hep böyle yapacağım. Bunda yemezler moruk. Neden? Çünkü ben Theokoles'im. <laughs> Şunları şey, orta parmak yapmak istiyorum ya. <laughs>
Terbiyesiz herif.
Ey yavrum ya. Herkes zeki ya çünkü be ha. Şşş. Bunu tutarsan keseriz abi. Flash'ı da yok. Gel lan bana vur lan. İn alma lan. Vur lan şunu. Tren de base at. Nasus'un halinden Nasus anlar abi. Topa dive atasım var benim. Bota pardon. Bu biraz fre oldu kimse ya. Alistar'ın kombosu yokken girdim ya. Az önce birini attı diye düşündüm. Lucian ulumaya başladı abi. Ağzı açıldı. <laughs> Burada sus diyor uluyunca adam. Oğlum bunlar niye Nasus dive'liyor diye anlıyor ya. Nasus niye dive'liyorsun kardeşim? <laughs> Yine Sion'u kesti dive yiyip ya adam. Dive yedikçe adam kesiyor. Bize camp attı adam Nasus yani. Kasacak mı Nasus her türlü? Beni görüyorlar ha. Bana beni görmüyorlarmış.
E şimdi Alistar var, arkası, arkasında ben varım da. O gerçeği miydi lan? Lan o gerçeğiymiş lan. Ah. Ama bir tık aldı ya. İkiye bölündü ya, ben saat gerçeğe devam ediyor sandım bu sefer. Hani adamı kesecek diye devam edeceğini sandım. Gerçeği olsa çarp atardım. Leblanc ko şey Vel'Koz'u kovalayacak sandım ya. On canımı ne vardı ya. Devam edip keseceğini düşündüm. Mesela base atayım yine. İsim bot da abi. Öldü herhalde. Epe bakmıyor ki. Geber abi öldüysen. Yapacak bir şey yok. Ölmeye mahkumsun. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Bilerek feed demek. Bilerek yani. Lee Sin burada ward kırdı. Buradan yürüdü abi. Şöyle gitti. Kill aldı. Neden? Nasus mal olduğu için. Bakıyorum mal. Beleş fit diyorlar. Sonra biz uğraşıyoruz kasın adamla. Neyse ki ben de iyi durumdayım da o kadar sorun olmaz. Ve lane swap atmamız lazım. Oh fitleyim baba. Onlar midde dört kişi abi. LeBlanc var, Alistar var ya. Lee Sin çıkıyor muhtemelen de. Görüş mörüş hiçbir şey yok. Bilmiyorum neredeler. Bunun isim atlamış, yeni atmış. Almayayım diye. Alistar bana geliyor. Abi havada bozdu beni ya adam. Güzel. Oha oha oha! Nasıl tuttu onu o ki bana? Oğlum ya. Q bozuldu havada ya. Alistar Q'mu bozdu, atlayamadım. Bir de bana nasıl çarptı abi o? Lee Sin'in Q'su. Çok saçma salak. Maviyi bırak lan. Abi kaçta göz arasında mavi aldı ya. Adam kesiyor, mavi alıyor support.
Ya Lee Sin Q'ları kaçır artık ya. Adam yine karambol oldu, attı ya. Neyse bu sefer öldü. Alistar salmıyor bizi abi. Alistar Lee Sin bak, her pozisyonda Alistar Lee Sin. Bizim Vel'Koz arkada mavi alıyor. Balık tutuyor falan filan. Lee Sin abi dışarıda bu şey oynayıp da gelmiş. Bilardo. üç top, beş top artık bir şeyler oynamış gelmiş. Alameti almam lazım da. Geliyor Lee Sin. Bak bak köre bak sen. Gelmiyorsa alacağım şunu ya. O var orayı nasıl gösterebilir ya? <laughs> Baktım olmuyor, arkasına atladım. Kör! Çalamazsın koçum benim. Ya herkes ittirmesin beni abi. Herkes beni ittiriyor ya. İki tane vurayım sana. Habire ittiriyorlar, aldın mı? Almış Lucian. Bir Lee Sin tekme atıyor, bir Alistar kalktırıyor. Anladık, çok vuruyoruz. Amor Online aramıza hoş geldin. Teşekkürler Lee Sin karşım benim. Bak ka e, alameti aldım. Bir daha alıyoruz abi. Alamet sağ olsun. Bir alamet bir ben. Mission complete abi. Tekmeyi atamadı ya Allah'tan. Ziggs sal bizi Ziggs. Bırak bitir Ziggs. Çabuk. Vardı attı, vektör yaparım diyor. Bende ping var abi, ping atamam. Atlasam keserdim de abi, arkası kalabalık ya. Ordu gibiler maşallah.
Nasus gelmiş lan. Habire canım doluyor ya. O kınıs buff var ya. Bir de şey aldım kabiliyetlerden. Bu hasar, e, kabiliyetlerle vurunca can çekme. Kafanıza kafanıza vururum. Sus. Sopayla dövüyorum. Salmıyor salmıyor Allahsız. Cici.
Dum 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 dum.